Çeyiz Diyarı alışverişin tek adresi ve doğru adresi. Sizi birçok ürünlerle bir araya getirmeye devam ediyoruz. Sıradaki ürünümüz buket pike takımımız. Evet, buket pike takımımız. Toplamda 6 parçadan oluşmakta. Jakarlı şönil kumaş. Kendinden bakın çiçek motiflerinin yer aldığı, baskılandığı, hafif kabartmalı gerçekten güzel bir ürün olmuş, gösterişli bir ürün olmuş yine. Fransız güpür dantel detayı olmazsa olmazımız. Pikemizin kenarlarında üç bir tarafını çevrelemiş. Hemen yakından göstermek istiyorum. Tüm ihtişamı ve gösterişiyle ışıl ışıl parıltılı bir ürün olmuş yine. 4 adet yastık kılıfım var. 2 tanesi pamuk kumaştan üretilmiş. 2 tanesi yine jakarlı şönil kumaştan olmak üzere 50-70 santim ebatlarında. Bir adet çarşafım var 200'e 220 santim. Yatağımızın üzerinde serili olan pikem 240'a 260 santim ebatlarında pike diyorum ama gördüğünüz gibi bunu gündelik hayatta da yatak örtüsü olarak da kullanabilmekteyiz. Yatağımızın üzerinde serili olan rengi cappuccino rengi. Burada yer alan diğer renkleri bej rengi, krem rengi de diyebiliriz ve pudra rengi olmak üzere stoklarımızda bulunmakta. Evet, ürünlerimizi beğendiyseniz eğer her zamanki gibi Türkiye içerisinden ve yurt dışından olmak üzere DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyar.com adresinden siparişleri verebilirsiniz.